Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün Avessa'nın e, diş gıcırdatma aparatını aldım. Ben bu aparatı e, dışarıdan aldım. Yani normal bizim burada satılan bir medikalden aldım. E, internette baktığımda ise şu an fiyatı otuz liraya Trendyol'da var. Aynısı mıdır bilmiyorum. Aynısı olduğu yazıyor marka olarak. Şöyle bir aparat geliyor arkadaşlar. Şu kalınlıkları bu. Umarım odaklamayı güzel yapıyordur. İçi de bu şekilde. Şöyle göstereyim. Arkası bu şekilde. İçinden kullanma kılavuzu çıkıyor. Kullanma kılavuzunda yazanlar ise şöyle ışığı ayarlayabilirsek netliği de ayarlayayım. Yazanlar bunlar arkadaşlar. Sıcak ve soğuk suyu hazırlayınız. Dişliği sıcak suyu içinde otuz saniye bekletiniz. Dişliği sıcak sudan çıkarıp soğuk suda bir saniye bekletiniz. Dişliğin üst damağınıza takınız ve parmaklarınızla dudaklarınıza bastırınız. Dişliğin ağzın içinde tutunuz. Isırmayınız. Yumuşakça bastırınız diyor. Biraz daha ışığı açalım. Elim oynadığı için tripoda takmak istemedim. O yüzden odaklamada sıkıntı yaşıyoruz. Dişliği ağzınızdan çıkartıp iki saniye sıcak suda tutunuz. Dişliği tekrar ağzınıza takınız ve dilinizle dişlerinize doğru bastırınız. Daha sonra dişliği ısırınız. Son olarak da dişliği soğuk suda üç saniye bekletiniz diyor. Hadi o zaman bu işlemleri yapalım. Arkadaşlar normal çeşmeden e, doldurdum. İçine de buz attım. Şimdi sıcak suyumuzu da yapalım. Sıcak suyu da kettle'da kaynattım. Gördüğünüz gibi. Yani kimi diyor sıcak su, kimi kaynar suya atacaksın falan. Kimi de diyor aa işte erimedi falan. Hani bu marka için demiyorum ama genelleme olarak konuşuyorum. Şimdi ee, bir atacağım bakalım. Özellikle de plastik kaplara koydum ki hani o da plastik olduğu için sonuçta. Şimdi e, bıraktım. Dişliğimizi bıraktık. Ne diyordu? Tekrar okuyalım. Şöyle göstereyim. Sıcak ve soğuk suya hazırlayınız. Diş sıcak suyun içinde otuz saniye bekletiniz diyor. Şöyle bakayım. Bu otuz saniyede erimez arkadaşlar diye düşünüyorum. Ana eriyor mu? Evet, eriyor.
otuz saniye bekletiniz. Diş, dişi sıcak sudan soğuk saniyede bir saniye bekletiniz diyor. Oo. Şöyle yapalım. Bir saniye beklettik, aldık. Bu işler karıştı. Hemen çıkardım. Arkadaşlar çabuk eriye. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. E, hala bir şekil almadı. Açıkçası biraz yani eriyecek diye korktum. Hemen videoyu durdurdum. Ağzıma attım. Talimatları yaptım ama e, yani tamam biraz değişti ama tam olmadı. Şimdi de tekrar talimatları devam edeceğim. Diyor ki orada şunu diyordu. Mesela <clears throat> ne yaptım eridikten sonra? Zaten hemen otuz saniye içinde eridi, eriyordu. Hemen soğuk suya attım. Çıkarttım zaten bir saniye diyor. Attım, geri aldım. Dişliğin üst damağınıza takınız ve parmaklarınızla dudaklarınız arasına <clears throat> bastırınız diyor. Şöyle de göstereyim. Dördü de yazan. Ben de öyle yaptım. Dişliği ağzınızın içinde tutunuz, ısırmayınız. Yumuşakça bastırınız diyor. Dişliği ağzınızdan çıkartıp iki saniye sıcak suyu tutunuz. Dişliği tekrar ağzınıza takınız ve dilinizle dişinize doğru bastırınız ve sonra ısırınız diyor. Sonra da üç dakikalık soğuk suya bekletiniz diyor. Şimdi tekrar atıyorum. Yani hızlı olmanız lazım. Anında gider yani diye düşünüyorum. Ne demişti? Tekrardan okuyalım. Dişliği ağzınızdan çıkartıp iki saniye suya atın diyor. Şöyle bıraktım. bir, iki dedim. Aldım. Ağzıma atıyorum. Ama ben bunun yumuşadığını düşünmüyorum. Tekrar atıyorum. Bu sefer iki saniye yetmedi. Yani yalan olmasını da istemiyorum. Yalan olursa para boşa gitmiş olacak. Paradan ziyade yani biliyorsunuz bu diş sıkma olayı gerçekten sıkıntılı. İş çeken çok iyi bilir. Sabahları beter kalkarsınız. Şu an evet biraz yumuşadı. İlk defa yapıyorum arkadaşlar ben de. Yani hani aldığınız, tecrübe edeceğiniz diyelim. Şöyle bir saniye batırdım çünkü ağzımı yakar.
Arkadaşlar şöyle göstereyim. Biraz şekillendi. Şuradan da şöyle mesela göstereyim. Bu ben daha önce bunu dişçide de yaptırdım. Devlet hastaneleri, e, diş hastaneleri yapıyor. Şöyle şekiller aldı ve bütün gücümle de sıkmadım. Ee, şöyle arkası da böyle oldu. Bakın hafiften de görüyorsunuz. İçeride acı, yani sıkın demişler ama e, diş sıkanların da ben e, çenelerinin güçlü olduğunu inanıyorum. Çünkü sürekli sıka sıka masseter kasları genişliyor, yani çene kasları. Ya bu oldu gibi ama tam böyle şey olmadı. Aslında hani şuraları kötü değil, rahatsız etmiyor açıkçası ama ben son bir kez daha bu işlemi, hem biraz daha ılıdı su, bir kere daha yapıp şuralarını da böyle dudaklardan, hani bunu taktıktan sonra işte dudağın üstünden, işte dudak artık dudağın üstteki bölgeden şöyle bastırıp şekillendirip elimin içiyle de ağzımdayken böyle bastırıp böyle bir şeklini biraz daha almasını istiyorum. Ondan sonra da soğuk suya atacağım. Hadi bakalım, inşallah bozmayız. Yani ilk defa yapıyor. Yani şimdi şöyle söyleyeyim, devlet hastanesi bunu yapmıyor mu? Yapıyor. Ben bir kere yaptırdım. Kırıldı arkadaşlar. <laughs> Yani artık ne kadar sıkıyorsam. Ee, yine takıyordum. Sonra da kaybettim. Ne olduğunu bulamadım. Yani randevu düşürmeye çalışıyorsun on beş gün. Randevu alıyorsun bir on beş gün daha. E bir de ben şimdi iş yerinden izin alma falan filan muhabbetleri var. Yani aa diyorum izinli günüme denk getireyim falan, o bir buçuk ayı buluyor. Özellerde bin lira. Sordum bir yer bin lira dedi. Bir yere sordum sadece. Bana pahalı geldi. bin lira şu plastiğe. Yani çok bence. Ya da bizim <laughs> paramız fazla olmadığı için bana öyle gelmiş de olabilir. Sanki bu tarafı daha kısa. Ya da e, öyle bir şekil aldı. Şöyle yapalım. İstediğim bölgelere biraz daha sıcak su yapayım. İyi, elimi de yakmadı sıcak su. Demek ki gereğince çok da oynamak istemiyorum. Şimdi bunu bir kez daha ağzıma takıyorum. İnşallah yanmayız. Arkadaşlar yine şöyle göstereyim. Şekil anlaşılıyor mu bilmiyorum ama yani ağzımı açtığımda düşüyor. Tekrar atacağım ama hani bu kadar da normalde öyle yapmayın yazıyor ama bu benim şu an kendim çözüm üretme çabalarım. Rahat mı? Rahat. Devletteki benim çok dişlerimi kasıyordu. Aşırı sertti. Ya bu da Yani yumuşak ama kalın. O mesela ince sertti. Şuna bir şekil vermem lazım. Acaba bu daha sonraları da olur mu? Yani ol, oynayabilir misin yine bununla acaba? Sonuçta bu şekilde yap oluyorsa. Şunu bir kez daha deneyelim. Şöyle. Şimdi arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Güzel oldu. Ağzıma oturdu ama e, ağzımdan böyle lap lap düşüyor. Yani bu düşmese daha iyi aslında ama rahatlığı güzel. O yüzden az önce kaynatmış oldum şuradaki kaynar suyu. Hatta bunu dökeyim. Ee, şöyle elimizi yakmadan şuradan şöyle ya yalan da etmek istemiyorum. Bu sefer e, hızlandırılmış bir şekilde şuradakini yapacağım. Son kez, yani aslında bu kadar olmaması lazım burada <laughs> yazana göre ama şurada yazıyor. Ne diyor? Sıcak ve soğuk suya hazırlayıp dişliği sıcak suya atınız diyor. otuz saniye bekletiniz diyor. Attım. Dişliği sıcak sudan çıkartıp soğuk suda bir saniye bekletiniz. Dişliği üst damağınıza takınız ve parmaklarınızla dudaklarına bastırınız. Dişliğin ağzının içinde tutunuz. Isırmayınca yumuşak bastırınız. Dişliği ağızdan çıkartıp iki saniye sıcak suda tutunuz. Dişliği tekrar ağzınıza takıp dişlerinize bastırınız. Sonra üç saniye suda bekletiniz diyor. Hmm, bak dişlik yine şekillenmeye başladı. Bunun işi sıcak su. Bakayım. Hayda, sıcak su atınca bak şekli şemali yine değişti. İçi bile değişti. Ee, güzel. Elimizi de yaktık, parmağımızı. Şimdi tekrardan bir daha deniyorum kısacası bu işlemleri. Batırdım. Bir saniye aldım. Ağzıma takıyorum. Dişli son şekli yine böyle, yine bir şey fark etmedi. Son kez sıcak suya atıyorum. Bütün gücümle ısırıyorum. Ve soğuk suya atıp bu işi bitiriyorum arkadaşlar. Çünkü e, aslında oldu ama ağzımdan düşüyor. Öyle bir şey var. Biz mi yapamadık? Şöyle biraz dar yapalım. Bak hatta şöyle de yapabiliriz. Ha, gerçi dar yapmanın da bir anlamı yok. Bu sefer de ağzımıza girmez. Son kez şunları yapıyorum. Hemen alıyorum, bastırıyorum. Ondan sonra soğuk suyumuzu atıyorum. Bu arada sıcak. Bunu ağzıma atma şansım yok. Hemen de aldırdım.
Çıkardım, soğuk suya attım. Artık olduğu kadar arkadaşlar. Bu videoyu yükleyeceğim. Diş sıkmanın ne kadar kötü bir şey olduğunu biliyorum. Sabahları nasıl kalktığınızda veya bazen normal günde bile bir an fark edemeden diş sıkıyorum ben şahsen. E, hayatımızı olumsuz etkiliyor. Bunu da biliyorum. Sabah kalkıyorsun, hiçbir şey yapasın olmuyor. Başın ağrıyor, işte dişin ağrıyor, çenen ağrıyor gibi bir dünya, yani insanı negatif yönde uyandırıyor. Normal insanlar uyuyup güzel kalktığı halde biz geceleri uykumuzu hala da dişimizi sıkarak çalıştığımız için bir şey uyumuş gibi olmuyoruz ve beter kalkıyoruz. Sudan, soğuk sudan çıkarttım. Son şeklimiz bu. Bakın nasıl dişimin şeklini almış bu arada. Bu arada da çok sıcak su yapınca sanki biraz inceliyor gibi ama hala kalın. Ya önemli olan şeklini alması değil de ağzımda rahat durması. Diş sıkmamı biraz olsun ağrılarımı indirmesi. Eğer sorularınız olursa ben bu videoyu yüklüyorum. Olur ya, aradan günler geçer, aylar geçer. Hem ben bunu kullanmış olurum. Yorum yazarsanız yorumları da gördüğüm zaman ben size cevaplara dönüş olarak yazarım. Çünkü biliyorum sıkıntılı bir durum bu. Eğer e, yine devam ederse de mataser kasına botoks yapıyorlarmış. Sordum. Özelde iki bin lira civarında diyorlar. En son çare onu yaptıracağım. Bundan önce de dediğim gibi devlet hastanesinde yapmıştım. Onu takarken çok zorlandım. Sonradan artık herhalde biraz dişlerimin şey ısıra ısıra onu herhalde kendi şekline verdi. Ama o kırıldı. Sonra da kaybettim. Şimdi bununla yolumuzda devam edeceğiz. Umarım siz de dişlerinizi sıkıyorsanız bu çileden bir an önce kurtulmanızı Allah size nasip etsin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Yorum da yazarsanız müsait olduğumda cevaplamaya çalışırım. Görüşmek üzere.